Evet, yine bir dip boyası yapacağız. Ee, saç çok kalın telli değil, yumuşak. Beyazlar sanırım tahminimce kolay kapanacak. Sıkıntı yaratmayacak bize. Böyle e, hafif e, orta kumral kahve tonlarında bir renk. Bu rengi çıkartacağız ve finalde hep birlikte göreceğiz. Gölgeler olan bir saç. Dediğim gibi saç yumuşak ve kolay alacak. Beyazlar kolay kapanacak bir renk. Ee, şimdi yedi sıfır sıkacağız. yedi sıfır sıkacağız. Bu sefer göz kararı hazırlayacağım boyayı. Çünkü hassas terazimizin pili bitmiş. Pilini bulamıyorum. Şimdi şöyle göz kararı. Bu yeter, yedi sıfır. İçine biraz da yedi sıfır yedi sıkacağız. Latte. Hemen hemen çeyrek çeyrek tüp sıktık latte'den. yedi sıfır yediden şey yedi sıfırdan biraz daha sıkalım. Kumraldan. Göz kararı oksidanımızı koyalım. Evet. Bu oksidan da yeter. Karıştıralım. İyi. Boyanın kıvamı iyi. Evet, dip boyası bitti. Gördüğünüz gibi beyazları kapattık. Beyaz kalmadı. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Formülde zaten gördünüz. Artık dip boyasının nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Şöyle. Kesimini de yaptık. Katlı bir kesim yaptık şöyle. Onu da gösterelim. Kesim de bu şekilde oldu. Dip boyası da gayet güzel. Beyazları da kapattık. Ve sanki böyle ışıltıları daha belirgin hale geldi abla. Bir öncekinden daha şeydi. Evet. Hepsi bu kadardı. Evet, şimdi dip boyası yapacağız. Dipler biraz uzamış. Ee, altı, altı numara tonlarında, altı tonlarında kullanacağız. Boya kullanacağız ve içine biraz kahve katacağız. Ee, yirmi volümle hazırlayıp beyazları kapatacağız. Yumuşak bir saç. Kolay e, kapanan beyazlar sıkıntı yaratmıyor. Bakalım sonucu da hep birlikte göreceğiz. Evet, e, altı çift sıfır kullanacağız. Biraz da beyazlar net kapansın diye. beş yetmiş yedi sıkacağız. Hemen hemen yarı yarıya sıktık. kırk üç gram oldu. yirmi, yirmi volüm oksidan yine birebir hazırlıyoruz. Evet, tam birebir oldu. Finali de hep birlikte göreceğiz zaten. Böyle hazırlayalım.
Evet, dip boyasını bitirdik. Formülü gördünüz zaten. Beyazlar kapandı. Biraz kahve tonlarında. Daha önce bu saça ışıltılar yapmıştık. Gene hafif ışıltılar var. Gördüğünüz gibi diplerde kahve tonunda altı çift sıfır ve beş yetmiş yedi sıktık. yirmi volüm oksidanla karıştırdık ve beyazlar e, yok oldu gitti. Gördüğünüz gibi artık formülü de siz evinizde uygulayacaksınız. Ama evde yapmayın. Evet, bugün üçüncü dip boyamız. Gene dipler uzamış. Beyazlar var. Beyazlar biraz zor kapanıyor. Daha önce uçları açıp boyamıştık. Bu renge yakın renkleri tutturmaya çalışacağız. Ee, dediğim gibi beyazlar biraz zor kapanıyor. İnce telli yumuşak bir saç ama beyazlar sert olduğu için zor kapanıyor. Ona göre de hazırlığımızı yapacağız ve finalde ne olacak göreceğiz hep beraber. sekiz numara sıkıyoruz yine. sekiz sıfır Artego'nun otuz beş gram ve kum sarısı renkten sıkacağız. Tabi terazimizin e, ayarı tutmadığı için pili bitmiş. Artık bunu biraz göz kararı hazırlayacağız. Şu anda burası yaklaşık bir kırk beş grama, kırk beş elli gram oldu burası. Terazimiz inşallah kapanmazsa. Evet, elli gram da oksidanı hazırladık. otuz volüm oksidanla hazırlıyoruz. <clears throat> Bugün biraz yoğunuz. Şimdi üç, sabah sekizden bu yana üç tane boyamız oldu. Maşallah, inşallah daha da çok olur. Evet, iyice karıştırdık. Sonucu zaten göreceğiz.
Evet, dip boyamızı yaptık. Gördüğünüz gibi beyazlar biraz fazla sert. Yumuşak bir saç olmasına rağmen zor kapanan beyazlar. otuz volüm oksidan, sekiz sıfır açık kumral ve e, yedi otuz bir kum sarısı diye geçen renklerle boyadık. Zaten onların da ölçülerini ve miktarlarını gördünüz. Maalesef gene bizim ışık sorunumuz var. Tam rengi yansıtamıyoruz. Ee, o yüzden şöyle göstermeye çalışayım. Beyazlar da gitti. Gördüğünüz gibi kalmadı. Gayet güzel bir renk çıktı. Formülü de zaten hep birlikte gördük. Ne kadar kullandık, hangi oksidan, hangi boya, hepsi oradaydı zaten. Bir de kesim yaptık şöyle hafiften. Tabii kesimi falan çekemedim. Daha önceki boyalardaki kesimleri de çekemedim. Çünkü tek başıma e, yaptığım için çekim yapamıyorum bu şekilde de. İnşallah başka e, kesimlerde de görüşürüz. Hoşça kalın.